I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz abicim? Ne oynuyoruz acaba? Bir tık sesi açacağım. Bismillah. Ne oluyor be? Ekranım. Ekranıma bir şey oldu. Re- Oyundan çıkıp gireceğim. yüzde doksan dokuz fail impossible bilmem ne oynayacağız arkadaşlar. İsmini gerçekten çok güzel okudum biliyor musunuz var ya. Üf. İngilizce mükemmel ya. Mükemmel fışkırıyor İngilizce. Bu nasıl bir ölüm şekli? Hayır, bu nasıl böyle bir şekli? Dans ediyor sanki adam. İ, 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 i. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Kadın buradan gidiyor. İnşallah ölmeyiz. Ölmüyoruz değil mi? Bak internetim çökecek. Sabotaj mı? Gerçekten mi? Robux'um var ama harcamam. Arkadaşlar kanalıma bir abone olursanız çok sevinirim. Sizinle beraber vallahi video çekmek istiyorum, inanın. Her YouTuber takipçileriyle video çekiyor. Siz bana mesajlardan zaten Roblox isminizi yazsanız direkt takipçim olursunuz. Bu kadar basit. Edit yapıyorum. Mesaj gelmiyor. Yani bir videoda bir mesaj bile yok ya. Sıfır. Bismillahirrahmanirrahim. İnternetimin... Küfür etmeyeceğim. Abi illa... Ay. Kadın bak be... Aa! Öldüm ama. Bu arada bugün niye Toca Boca ben videosu çekmedim? Allah'ım ya Rabbim ya, çok güzel bir tane Toca Boca videosu çekecektim. Neden çekemedim? E... Bismillahirrahmanirrahim. Neden çekemedim arkadaşlar? Çünkü yani şimdi annem diyor ki kızım çek internetten, diyor. Ne yapabilirim anneciğim? Canım anneciğim. Şaka şaka öyle bir şey demiyor tabii ki de. Ee, ama canım anneciğimi diyor tabii ki. <laughs> Tabii onu ben diyorum. Canım anneciğim diyorum. Ama tabii ki de o sözü demedi. Evin üç tane interneti var. üç katlı bir ev, villa. Havuzu olacak yakında. iki bahçeli, iki köpekli. Ee, efendime söyleyeyim iki mutfak, iki salonlu. beş tane yatak odalı. Pardon altı. Bir tanesi misafir odası, beş tanesi ailecek. Aa, ondan sonra cima kaç tuvalet? dört tuvalet falan.
Sanırım işte dört tuvalet. Çatı katı da var. Çatı katına çıkmak için böyle yukarıda merdiven açılıyor. Annem çıkıyor mu bilmiyorum. Ama işte internet çekmiyor. Ben olayı nereye bağladım bilmiyorum ama internet çekmiyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir saçmalık? Oyunu oynayamıyorum resmen. Padişah... Ne diyorum ya? Arkadaşlar şimdi size espri yapacağım. Beyefendi beyefendiye ne demiş? Bey olun efendin. Kendim kurdum espriyi. Evet biliyorum. Çok kötü bir espri. Bismillahirrahmanirrahim. Sabotaj yapacağım. Bak, sabotajım yok. Ekonomi gerçekten mükemmel. Ekonomi gerçekten mükemmel ya. iki yüz lira bir tane. beş yüz tane beş tane. Ekonomi harbi çok güzel. Gerçekten. Tebrik ediyorum ya. Wow. Arkadaşlar bu arada ikinci bir kanal açacağım. İsmini ne bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum. Ama orada da ne videoları gelecek sizce? Yani belki yüzümü gösterebilirim. Ama belki. Şimdi o kesin değil. Yüzümü göstermek kesin değil. Ama ikinci kanalımda kesinlikle yüzümü göstereceğim diyebilirim. İkinci kanalım ne zaman açılıyor? Ağustos'ta. Wow. Ağustos'un kaçında hiç bilmiyorum artık yani. Şu andan itibaren abone olabilirsiniz de video yok. Video yok. Boşuna abone olmuş olursunuz. <laughs> Neyse ben yine de açıklamaya yazacağım arkadaşlar. O yüzden. Evet. Ee, şimdi bakalım kimler var. Sare ile röportaj vakti. Evet, burada şu anda krize giren bir milyon tane insanla beraber karşınızdayız. Birazdan ölecekleri an son dualarını etmek istiyorlardı. İlk başta Muhat Bey ile başlıyoruz. Sapsarı, Lisa'nın en sevdiği renge benzemiş bir erkek türüdür. Demek ki Lisa'ya aşık, bunu anladık. Tabi belki bilmiyoruz. Allah rahmetine kavuştu o da. Ee, evet efendim, devam edelim.
Müzik bir var efendim. O da güp güzel bir nooblarımızı sevdik. Öyle bir bakon kızı, gerçekten çok sevdim. Çünkü ilk başta bizler de böyleydik. Anılar, anılar, anılar geliyor işte. Evet, bir sürü bakon gibi görmeye çalışıyorum ama bu bakonların hepsi bana anımı anlatıyor. <laughs> Anımı anlatıyor. Ben bakonları severim. Bana laf atmayın, linçlemeyin. Yemin ederim. Ya da yemin etmeyeyim. Ne geliyor böyle mesaj, mesaj, mesaj. Bıktım kızım, bıktım. Şimdi evet arkadaşlar, benim yani yemin etmeyeyim de vallahi billaha böyle madem linçliyorsunuz o zaman gidin. Gidin. Bak onları sevmeyeni ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Gece alıyorum bıçağı, şakacı. Gece alıyorum paspasımı. Sanki anneler böyle yapıyor ya, niye ödevini yapmadın, neden de çalışmıyorsun diyorlar ya. Onun gibi bir paspaslarım sizi, tertemiz olursunuz. Ama kanlı kanlı. Olur mu? Bence olur. Bu ses tonuyla ben gerçekten artık bıktım ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ay biz burada iki saat bekleyecek miyiz gerçekten? Ya ben en baştan da olacağım. Belki ben şimdi. Go, no, every thing is go, no, everything is dead. Go, no, everything is dead. Evet arkadaşlar, bugün şimdi arkadaşlar size birazcık taklit yapayım bari o zaman. At kafasının babası. Ya da dur. Ee, o olmaz ya. Oraya, oraya kim diye soruyorsanız Toca Life King'in Gitti. <laughs> Annesinin yanına gitti. Köpekleri oraya. Dıp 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 dıp. Dıba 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 dıp. Gerçekte şöyle yani Toca Life The World'de ben gördüm onu. Zaten kimin hay hayvanı oldu doğum gününde? Lisa'nın. Arkadaşlar bu arada Lisa gerçekten kaçta doğdu be? on ikisinde mi doğdu? Yok, onunda doğdu. De bir dakika. Cuma on bir, on iki. Onun on birinde doğdu. Yani on bir Haziran'da doğdu arkadaşlar. Nick de arkadaşlar yirmi iki Temmuz'da doğdu. Sallamıyorum bu arada gerçekten. Ben mesela bir kere hikaye yaptım YouTube kanalım olmadan önce. Ve yirmi iki Temmuz'da Nick doğdu. Nick'in doğum günü, yani Nick doğmuştu. Ve on bir Haziran'da da Lisa şey yapmıştı. Değil mi? Aa bir dakika. Hayır, ikisi de aynı. Bir dakika. Ha yok yok, onlar kardeş ya, yani yaş ikizi değiller. Biz yaş, yaş ikizi diyoruz çünkü aynı sınıflara gidiyorlar. Biz Nick'i Nick'i miydi? Yok, liseyi geç okula başlatmak istedik. O yüzden. Ee, abi ben bıktım ya. İki saat burada beklemeyeceğim yani. Komedi yapmayacağım. Sizin gibi komedici değilim yani ben. Pim. Arkadaşlar birazcık bana ilişkili sorular sorun ya. Niye ben her zaman kendi tanıdığım kişilerden mesaj alıyorum acaba? Bak normal insanlar şöyle izliyorlar videoyu. Hmm. Sıfır mesaj mı? Aman boş ver be, ne mesaj yazacağım. Ee, yani Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben abime Toca Life'da karakter yaptıracağım. Benim iki tane abim var. Ben en küçük çocuğum. <laughs> Evet arkadaşlar. Gelin be. Allah'ım yarabbim. Sinir krizi geçirme bak kadın. Ama sizin dinleyeceğiniz işten böyle gidilir. Oo, kız tabloyu gidiyordu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bye bye.